Yürüyen merdiveni biniyoruz. Ama beni bekle, tamam mı? Yalnız çıkma tek başına. Anneciğim elimi tutsana Bahar. Hop yap. Hoppala. Anneciğim ay öyle çıkma tek başına ama. Merdivenden, yürüyen merdivenden tek başına çıkılmaz aşkım.
Neden? Niye?
Sen ne yiyeceksin bana onu söyle bakayım.
Hamburger.
Sürekli de hamburger yiyorsun. Bu sefer de pide mi yesen ki?
Pide.
Pide mi yiyeceksin, hamburger mi?
Evet. Pide.
Dikkat et, önüne bak. Önüne bak. Dikkatli bir şekilde hop yap. Anneciğim önüne baksana. Kızım önüne bak, düşeceksin. Beni korkutuyorsun Bahar. Bahar, babanla Banu Alya nerede? Hii, Banu Alya da buradaymış. Anneciğim siz bizden önce niye çıktınız? Bulamadık sizi. Hadi bakalım Banu Alya, sen ne yiyeceksin?
Babam da burada.
Pizza mı yine?
Pizza. Pizza diyor.
Banu Alya, Bahar sen hamburger mi?
Hamburger. Ay pizza pizza pizza.
Pide mi? Tamam, ben de o zaman pizza yiyeceğim bugün. Banu Alya beraber ikimiz pizza yiyelim mi?
Anne ben de 7 tane.
2 tane mi?
Ben de 5 tane.
Hayır olamaz.
Ben de 100 tane 100.
Çok yiyeceksiniz demek ki.